Merhaba, ben Araştırma Dekanlığı'ndan Emine Erdem Kaplan. Bugün sizlere TÜBİTAK BİTO grubu destekleri içerisinde yer alan 3 ayrı proje çeşidinden bahsedeceğim. Öncelikle neden bu proje çeşitlerini önemsediğimizden bahsederek başlamak istiyorum. Özellikle TÜBİTAK 4004 ve 4005 projeleri bizim için yenilikçi, girişimci, üniversite endeksi göstergeleri arasında başlı başına yer almasından dolayı oldukça büyük bir öneme sahip. Diğer pek çok katkısının yanı sıra doğrudan bir parametre olması, bu her iki proje grubunda yapılan proje sayılarının doğrudan bizim sıralamamızı yükseltmesi adına oldukça önem arz etmekte. Son gelen 2023 TÜBİTAK verilerindeki bu anlamdaki endekse baktığımızda ne yazık ki Selçuk Üniversitesi 47. sıralamayla oldukça da kötü bir durumda gözüküyor. Baktığımızda da 4004-4005 proje grubu sayısının 0 olduğunu buradan da görebiliyoruz. 4008 ile ilgili olarak ise özellikle üniversitemizin genel birçok amacına hizmet etmenin yanı sıra görünürlük, toplumsal katkı, sorumluluk gibi amaçlarına hizmet etmenin yanı sıra aynı zamanda eğitimde kapsayıcılık ilkesinin doğrudan özdeştiği bir proje çeşidi olarak karşımıza çıkmakta. Bu anlamda bu projede genel bir bakış yapma, sizlere bu konuda özellikle eğitim alanında çalışan hocalarımız başta olmak üzere bu projeler alanında çalışma yapma noktasında farkındalık oluşturmak için bu kaydı sizler için hazırladık. TÜBİTAK 4004 Doğa Eğitim ve Bilim Okulları Proje Destek Grubu'nda çeşidinde neler var? Kapsamı kısaca bahsedeyim. Özellikle yerinde yaparak, uygulayarak hedef kitlesi olan öğrencileri ya da bunları eğitecek olan öğretmenleri, yapan, yaşayan, uygulayan uygulamalar gerçekleştirerek çeşitli etkinliklerle girişimcilik ve bireysel yaratıcının desteklenmesini esas alan bir proje grubu TÜBİTAK 4004. TÜBİTAK 4005 için de şunu söylemek mümkün. Eğitimcilerin eğitilmesi gibi özetleyebiliriz. Çünkü eğitimde yenilikçi yaklaşımlar adı altında gerçekleşmesi beklenen bir eğitim desteği. Bu noktada yaklaştığımızda lisans öğrencilerinden yüksek lisans öğrencilerine pek çok noktada eğitimde yer alacak, eğitim, milli eğitim de kurumlarında dahil edildi, pek çok kurumda yer alabilecek eğitimcilerin eğitildiği bir, bu anlamda programların destek verildiği bir destek biçimi. Bu noktada yenilikçi yaklaşım özellikle günümüz koşullarında teknolojik gelişmelere paralel olarak pek çok farklı yöntemle desteklenebilen eğitimlerden bahsediyoruz. Bunların dışında biraz daha spesifik bir alan itibariyle öne çıkan grubumuzsa daha az önce söylediğim gibi TÜBİTAK 4008 özel gereksinimli bireylere yönelik kapsayıcı toplum uygulamaları destek programı. Burada ise özellikle özel gereksinimli bireyler, aileler, bunların eğitimine de katılımcı olarak yer alan her türlü grup, bunlarla ilgili eğitimleri kapsayan bir programdan bahsediyoruz. Buradaki özel gereksinimli tabirini TÜBİTAK 4008'in bize verdiği proje desteği kapsamında tanımlamak gerekirse, Gelişimsel veya bilişsel yetersizlik tanılı, bunların içerisinde zihin yetersizliği, işitme yetersizliği, görme yetersizliği, fiziksel yetersizlik, otizm spektrum bozukluğu, çoklu yetersizlik, dil ve konuşma bozukluğu, öğrenme güçlüğü, duygu ve davranış bozukluğu gibi özel gereksinimli bireyler ve dediğim gibi bunların aileleri, bunların eğitimiyle sorumlu kişiler ve kurumlar olarak tanımlayabiliriz proje kapsamında. Her üç proje grubunu belli özellikler açısından kıyaslamaya çalıştığımız tablo üzerinden baktığımızda hedef kitlesinin 4004 Doğa Eğitim ve Bilim Okullarında okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ya da teknik lise, Anadolu Lisesi çeşitlendirilebilir. Ön lisans, lisans, lisansüstü öğrencileri, öğretmenler veya bilim merkezi çalışanları olarak tanımlayabiliriz. 4005 için hedef kitlesinde lisansüstü öğrenciler, üniversitelerde görev yapan öğretim elemanları, bir kurum veya kuruluşta çalışan öğretmenler, kamu ya da belediye iştiraklerinin işlettiği bilim merkezi çalışanları olarak sınıflandırmak mümkün. 4008 biraz daha spesifik bir alan olduğu için orada ise özel gereksinim bireylerin doğrudan kendileri, bunun özel gereksinimli bireylere sahip aileler, öğretim elemanları, lisans ve lisansüstü öğrenciler, kurum ve kuruluşta çalışan öğretmenler ya da kamu ve belediye iştiraklerinin işlettiği bilim merkezleri çalışanları, rehabilitasyon merkezleri gibi yerlerde özel gereksinimli bireylere eğitim vermekte görevli olan bütün personel olarak profesyonel hizmet veren kişiler olarak ya da kurumların içerisindeki personel olarak nitelendirmek mümkün. Çağrı amaçlarına baktığımızda aslında daha önce kısaca bahsettim, bir kez daha yinelemiş olalım. 4004 Doğa Eğitim ve Bilim Okullarında özellikle bilginin uygulanabilir, anlaşılabilir olduğunun uyandırılması, doğrudan doğa eğitiminin ya da bilim eğitiminin doğrudan olduğu yerde verilmesi, öğrencinin bu noktada bireysel anlamda yaklaşımını farklılaştırma üzerine kurulmuş, amacını bu şekilde almış bir proje çeşidi. 4005 için bahsedecek olursak özellikle eğitim öğretim süreçlerinde kullanabilecek yenilikçi yaklaşımlar, farklı stratejiler, teknolojik yöntemlerin bu alana uygulanması gibi özetleyebiliriz. Özel gereksinimli bireylerde ise daha çok topluma kazandırma, kendi başlarında bağımsız ve sürdürülebilir bir yaşam sürmeleri için gerekli eğitimleri vermek olarak özetlemek mümkün. Çağrı alanına baktığımızda 4004 Doğa Eğitim ve Bilim Okullarında tematik çağrı alanları var. Onun dışında genel anlamda birbirine benzer çağrı alanlarından bahsediyoruz. Doğa bilimleri, mühendislik ve teknoloji alanları, sosyal ve beşeri bilimler, tarımsal bilimler ve tıbbi bilimler gibi. Etkinlik türleri ya da yöntemleri her bir proje grubu, proje çeşidi için özgü. Bununla birlikte genel anlamda baktığımızda gene açık ve kapalı uçlu deneyler, argümantasyon, bilgi işlemsel düşünme, dijital oyun, öyküleme, eğitsel oyun, oyunlaştırma, sergi ve gösteri, tahmin et, gözle açıkla, yaratıcı dramalar gibi özel etkinlik yöntemleri ya da türleri söylemek mümkün.
3 projenin teknik anlamda özelliklerine bakacak olursak tabii ki burada bahsettiğim bu şartlar çağrıların bu 4004, 4005 ve 4008 çağrılarının 2024 çağrı en son yayınlanan çağrı metnindeki özelinde hazırlanmıştır. 2025'teki yeni çağrılarda belki bunların arasında değişiklikler olabilir. Bu noktada çağrı şartlarının ya da bu tabloların güncelleneceğini de hatırlatmak isterim. Bu noktada baktığımızda yürütücü olmak için Türkiye'de ikamet eden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az tezli ya da tezsiz yüksek lisans derecesine sahip olmak, bir kamu kurum kuruluşunda, üniversitede, belediyede ya da kamunun veya belediye iştiraklerinin işlettiği bilim merkezinde tam zamanlı ve kadrolu personel olmak yeterli. Bununla birlikte yürütücü olabilmek için biliyorsunuz ki TÜBİTAK grubunun genelinde olduğu gibi belirli kotalar var. Aynı anda birden çok proje içerisinde yer alma durumu söz konusu olduğunda kotalar sizin için sınırlayıcı olabilir. Tabii ki bu tarz proje çeşitlerine başvurmak istediğinizde çağrı metninde bunu da bireysel olarak kendinizin de kontrol etmesi önemli bir durum olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim. Destek miktarına baktığımızda her 3 proje içinde destek miktarımız dediğim gibi en son 2024'te açıklanan çağrılar üzerinde 360.000 TL. Yine çağrı metnini incelediğinizde bu 360.000 TL içerisinde desteklenen bütçe kalemleri, desteklenmeyen özellikle altyapıya yönelik destekler, kalemler desteklenmiyor. Bunlar hepsi tek tek belirtilmiş durumda. Buraları da incelemeniz önemli. Özellikle eğitimcilerin bireysel olarak aldığı ücretler, yol masrafı, konaklama masrafları gibi bütçe kalemlerinin bu 360.000 TL'lik desteğin içerisine dahil olup olmadığını veya hangi kalemlerin hariç tutulduğunu öğrenmeniz sizin açınızdan önemli bir durum. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Onun dışında tüm projelerin tamamlanması için maksimum süre 12 ay. Etkinlik noktasında ise eğer açılış ve kapanış durumları dahil en fazla 7 gün bir konaklama planlanıyorsa ya da 6 gece konaklamasız projelerde etkinlikle ilgili, etkinlik süresiyle ilgili net bir sınır bulunmamakta. Şimdi biz bütün bu 4004, 4005 ve 4008 projeleri özelinde değerlendirdiğimizde 2024 yılında destek almış tüm projeleri internet sitesinden takip ettiğimizde TÜBİTAK'ta şöyle bir şeyle karşılaştık. 4004 proje grubunda, yani Doğa Eğitim ve Bilim Okulları proje grubunda çoğunluklu olarak bilim sanat merkezleri, toplum ve bilim merkezleri, il ilçe milli eğitim müdürlükleri, valilikler, anaokulu, ilkokul, ortaokul, liseler, üniversiteler destek aldığın alan projelerin yürütücü kuruluşları olarak karşımıza çıktı. Üniversite içerisinde sadece eğitim fakültesi olarak sınırlandırmak istemiyoruz. Çünkü eğitim fakültesi tabii ki bu proje çeşitlerini doğrudan ilgilendiren bir fakülte olarak içerisindeki alt branşlarla beraber karşımıza çıksa da coğrafya gibi, mimarlık gibi, kimya, ziraat, istatistik, sağlık hizmetleri gibi farklı bölümlerden, farklı anabilim dallarından da 4004 projelerine başvurup destek almış hocalarımızla karşılaştık. Dolayısıyla bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kendimizi sadece belli bir fakülte içerisinde sınırlamamak adına.
4005 ise doğrudan eğitim uygulamalarına yönelik bir proje çeşidi olduğu için burada biraz daha üniversitenin eğitim fakültesi ağırlıklı olarak destek aldığını 2024 yılı itibariyle görüyoruz. 4008 grubuna baktığımızda ise rehberlik ve araştırma merkezleri, hastaneler, rehabilitasyon merkezleri, hatta Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı çeşitli araştırma enstitülerin 4008 kapsamında eğitim düzenleyerek projeden destek aldığıyla karşılaştık. Dolayısıyla bu anda baktığımızda dediğim gibi sadece eğitim fakültesi özelinde bir başvuru sınırlandırması zaten bulunmamakla birlikte içerikler ya da çağrı şartları incelendiğinde pek çok farklı alandan veya multidisipliner çalışmalar yapılarak da bu proje çeşitlerine başvurabileceğini söylemek istiyorum. Bununla birlikte biz gene de eğitim fakültesi özelinde bir değerlendirme yapıp bir SWOT analizi çıkarmak noktasına yaklaştığımızda hem konum itibariyle hem programlar, ana bilim dalları itibariyle, içerikleri itibariyle, güçlü akademik kadrosu itibariyle aynı zamanda Milli Eğitim Müdürlüklerine, bunun gibi resmi kamu kuruluşlarına ulaşım noktasındaki ya da ikili ilişkilerdeki avantajları göz önünde alındığında oldukça avantajlı bir durumda olduğunu fark ettik. Tabii ki bir takım kısıtlar olmakla birlikte eğitim fakültesi özelinde daha fazla proje başvurusu beklediğimizi belirtmek isterim. Burada ise Türkiye genelinde 2020 ve 25 yılları arasında 4004, 4005, 4008 proje çeşitlerine başvuru yapılıp desteklenmiş proje sayılarını görüyorsunuz. Burada 2022'den sonra 4008 açıldığı için 2020 yılında öyle bir 4008'e dair bir bilgi olmamakla birlikte en çok desteklenen proje gruplarının önde geleninin 4004 olduğunu, daha sonra 4008 ve 4005 olduğunu da tablomuzdan görmek mümkün. Gene Selçuk Üniversitesi genelinde TÜBİTAK Bilim ve Toplum Grubu altında desteğe açılan projelerin kabul sayılarına baktığımızda ne yazık ki çok yüksek rakamlarla karşılaşmadığımızı görüyoruz. Yine BİTO grubu projelerinde desteklenen, desteklenmeyen noktasında, başvurular noktasında eğitim fakültesi ile ilgili son 5 yıl içerisinde 2 tane 4008 grubundaki projenin desteklendiğini, bir tanesinin hala yürümekte olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu rakamlar göz önüne alındığında bizim için hem yenilikçi girişimci üniversite endeksi anlamında hem de topluma hizmet etmek, kapsayıcılık ilkesini üniversitemizde hedefleri doğrultusunda ilerletebilmek amacıyla bu her üç proje grubunda önemli olduğunu hatırlatmak istedik. Bununla birlikte her bir projenin kendi üzerinde daha spesifik şartları bulunmakta. Değerlendirme kriterleriyle ilgili TÜBİTAK'ta Her bir proje grubu için bir takım kriterlerden oluşan rehberler bulunmakta. Proje başvurusu yapmayı düşünen veya bu konuyla ilgili fikri olan hocalarımızın özellikle o kriterleri incelemesini rica ediyoruz. Bunu önemsiyoruz oldukça. Zaten değerlendirme kriterlerinin çoğunda da TÜBİTAK'taki birçok proje grubunda olduğu gibi içerik ve aktarım, yaygın etki, yapılabilirlik kriterleri açısından temel alanda değerlendirme olduğunda görmüş olacaksınız. Bu noktada araştırma dekanlığı olarak hem internet adresinden, hem telefon numaralarımızdan, hem sosyal medya hesaplarımızdan bize istediğiniz her zaman ulaşabileceğinizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hepinize iyi çalışmalar.